Türkiye'nin ekonomik verimliliğine katkı sağlamak amacıyla kurduğumuz Daha İyi Bir Gelecek platformu yolculuğumuzda ilk senemizi tamamladık. iki bin yirmi üç Temmuz ayında gerçekleştirdiğimiz lansmanda kamu, iş dünyası, uluslararası kuruluşlar, akademi ve sivil toplumdan paydaşların katılımıyla Türkiye Verim Araştırması raporu ve Türkiye Verim Haritası'nı tanıttık. Bu ülkemizin verimlilik yolculuğunun ilk adımı oldu ve daha iyi bir geleceğe yolculuğumuz başladı. bin iki yüz kırk dokuz işletmeyle yapılan görüşmeler sonucunda hazırlanan bu raporla Türkiye'deki verimlilik algısını ve uygulamalarını ortaya koyduk. Bu çalışma verimlilik odaklı geliştirilecek projelere zemin hazırladı. Gaziantep Ticaret Odası'nda gerçekleştirdiğimiz toplantıda kaynak verimliliği ve döngüsel ekonomide işbirliklerinin gücünün altını çizdik. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, E B R D, İDEMA ve diğer paydaşlarımızın katıldığı bu toplantıda deprem bölgesine yönelik projelerimizi değerlendirdik. Adana'da duyurulan R R D C Bölgesel Yeniden Yapılanma ve Kalkınma Merkezi, deprem bölgesindeki on bir ilin yeniden yapılanması ve kalkınmasına katkı sağlamak amacıyla kuruldu. Projenin tek özel sektör paydaşı olarak Hatay ve Kahramanmaraş'ta yirmi işletme ve kooperatife finansal destek sağladık. İşletmelerin verimlilik durumunu ve iyileştirme alanlarını belirlemeleri için Verim Karnesi projemizi başlattık. Verim Karnesi ile işletmeler performanslarını değerlendirerek belirledikleri alanlarda online eğitimlerle gelişim imkanı bulabiliyor. Ankara'da düzenlediğimiz çalıştayda kamu, iş dünyası, uluslararası kuruluşlar, akademi ve sivil toplumdan paydaşlarımızla bir araya gelerek önümüzdeki üç yılın stratejisini belirledik. Önümüzdeki dönemde Türkiye'nin ekonomik verimliliğini arttırmak için somut projeler geliştirecek, bölgesel ve sektörel çözüm önerilerini tartışacağımız buluşmalar düzenleyeceğiz. Sürdürülebilir, eşitlikçi, akıllı ve yeşil bir dünya vizyonuyla çıktığımız yolculukta ortak vizyon ve kararlılıklarıyla bize eşlik eden tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyor. Daha iyi bir gelecek platformunda gelecek nesillere daha güzel bir dünya bırakmak için çalışmaya devam ediyoruz.